Sevgili Başaklar ve bilhassa da sevgili yükselen Başaklar, efendim Şubat iki bin yirmi üç yorumlarına hoş geldiniz. Klasik hatırlatmamla başlayacağım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen Başaksanız şu an tam olarak doğru yayındasınız ve ben sizlere Şubat iki bin yirmi üçü anlatmak için çıldırıyorum. Çünkü bu ay retro yok efendim. Evet, nihayet retrosuz bir aydayız. Biliyorsunuz Ekim'den bu yana gelen bir Mars retrosu, E, Aralık sonu Ocak ayında bir Merkür retrosu, yönetici gezegeniniz Merkür'ün retrosu. Nihayet Şubat ayında daha dingin bir gökyüzü. Bir tek Dolunay sizi biraz zorlayacak, onu itiraf edeyim. Hadi şimdi gelelim ayın detaylarına. Şimdi on dokuz Şubat'a kadar Güneş Kova burcunda altıncı evinizde. on bir Şubat itibariyle yönetici gezegeniniz Merkür de Kova'da altıncı evinizde. Demek ki on dokuzuna kadar altıncı ev konuları ile ilgili bir fokus var. Yani altıncı ev konuları ön plana çıkıyor. Bir kere altıncı evin ilk konusu nedir? Kariyerimiz, iş hayatımız, iş ortamımız. Evet, çok çalışıp yorulacağınız bir aydasınız sevgili yükselen Başaklar. Hoş, siz zaten çalışkan insanlarsınız. Yani siz iş hayatının bir numarasısınız bana göre. Sizin kadar verimli, pratik, sistemli başka kimse olamaz. Şimdi altıncı evinizdeki Güneş ve Merkür diyor ki çok çalışıyorum. Yoğun diyaloglar var. İş diyalogları, ortak çalışmalar, kariyerden gelebilecek haberler, belki iş görüşmeleri. Orada dikkat çekiyorsunuz açıkçası. Tabii ki altıncı ev sağlık evi. Belki bazılarınızın sağlığı ile ilgili gündemleri var. Biraz odağınız sağlığınızda olabilir, onu söyleyeyim size. altıncı ev çalışmıyorsanız da günlük rutinlerinizin peşinde koşuyorsunuz. Yani angarya işler, bir dolu iş, her şeye yetişmeye çalışıyorsunuz. Öyle bir dönem. Tabii ki altıncı ev, ev hayvanlarımızı anlatır. Belki onlarla ilgili bir gündeminiz var. Ne bileyim, sağlıktır, şudur budur. Ya da bir barınağa gidip belki bir köpek, bir kedi, bir şey sahipleneceksiniz. Değil mi? Neden olmasın? Hani bununla ilgili bir gündem olabilir. Gelelim Dolunay'a. Şimdi Dolunay çok güzel bir dolunay değil. Şimdi bu bir aslan dolunayı. Şimdi biliyorsunuz Aslan Burcu sizlerin haritasında on ikinci ev. Sırtınızı döndüğünüz ev. Ve beş Şubat'ta on altı derece Aslan Burcu'nda on ikinci evinizde bir dolunay gerçekleşiyor. Şimdi orası kontrol dışı bir alan. Kontrol dışılık var bu dolunayda. Bir kere en basitinden sizi zihinsel olarak çok zorlar. Dolunay zamanı takıntılı olursunuz, evhamlı olursunuz, bir şeylere kafayı takarsınız. Bu bir kere cepte. Ama onun haricinde sağlığınızla ilgili olumsuz bir koşul tetiklenebilir. Sağlığınıza dikkat edin. Onu da söyleyeyim.
Belki de çalışmaktan yoruldunuz ya da iş hayatında olumsuz bir gelişme olabilir dolunay zamanı. Bir iş istediğiniz gibi sonuçlanmayabilir. Kontrol dışı bir gelişme olabilir. Haberiniz olsun, bir iş kaybı olabilir. Onun dışında birinin bir düşmanlığını fark edebilirsiniz. Gerçek yüzünü görebilirsiniz. Maskesi düşebilir. Yani bir takım kontrol dışı konularda olabilir açıkçası. Gelelim efendim on dokuz Şubat itibariyle Güneş Balık burcuna girecek. Yani yedinci evinize girecek. Demek ki on dokuz itibariyle odağınız ikili ilişkilerde, aşk hayatınızda, evliliğinizde, sosyal çevre ilişkilerinizde, ortaklıklarınızda, ticari ilişkilerinizde ve elbette yedinci ev davalardır, davalarınızda. Şimdi bu da çok doğal. Aslında baktığımızda Merkür Retrosu falan vardı geçen ay. Yani ilişkiler sınandı, yoruldu değil mi? Belki de biraz onları toparlamaya çalışıyoruz. Güzel bir ilişki kovalıyor olabilirsiniz. Aşk hayatınızda bir şeyler netleşebilir. Sosyal bir dönem olabilir. Eşinizin hayatında bir gelişme olabilir. Evlilikte güzel gelişmeler olabilir. Ticari konular, anlaşmalar, ticari fırsatlar, ortaklıklar anlamında güzel gelişmeler olabilir. Davalarla ilgili bir gündeminiz olabilir. Gelelim Mars'a. Şimdi Mars bu ay yine onuncu evinizde, İkizler'de. Fakat kendisi artık retro değil biliyorsunuz, ileri hareketinde. Tabii ki yine bu ay mücadeleniz onuncu ev konularında, yani her şeyden önce kariyerinizde. Üstlerle gerilmeyin, ona dikkat edin. İş konusunda gergin birine dönüşmeyin. Eforunuz kariyerde, mücadeleniz orada, bunlar dikkat çekiyor. Ayrıca ailevi bir takım gündemleriniz olabilir. Sağlık konuları gibi ya da anne babayla, eşle anlaşamadığınız bir konuda olabilir. Hoş, Güneş yedinci evde ya, o ilişkileri toparlar. Bu anlamda güzel bir destek de var orada. Evet sevgili yükselen Başaklar. Satürn çok yakında Balık burcuna girecek, yedinci evinize, Mart ayında ve iki buçuk yıl sizi ilişkiler konusunda sınayacak. İyi ilişkiler evliliğe kadar gidecek, kötü ilişkiler tokadı yiyecek, dağılacak. Evlilikler sınanacak, ortaklıklar sınanacak. Ben bununla ilgili bir yayın çekeceğim. Çok detaylı anlatacağım. Tam yükselen Başaklara göre detay, o şekilde anlatacağım ve yakında karşınızda olacağım. Ama yine de bir merak ediyorum ya, biraz bilgi diyorsanız da iki bin yirmi üç yükselen Başak yorumlarında Satürn balığı da anlatmıştım. Oradan da bir özet alabilirsiniz. Evet sevgili yükselen Başaklar, çok yakında yeni yayınlarda görüşmek üzere. En derin sevgi ve saygılarımla.